Benim seni senin çocuklar senin 7-24 rush Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naş Siz sürtükleri story, biz sürtüklere çekiyoruz maaş Naş Jefret doltaym, lokomotif titriyos saş aş Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş Aynı bursa spor, 11 kişi tabak spor Number 7, era 7 mermi 7 Mekan spor cefret Sürtükler kaçamaz doltamdan Bodrum'dan 15 arabayla 7-24 rush Benim çocuk seni kaldırır senin çocuklar senin naş Siz sirtüklere story biz tüklere çekiyoruz naş naş Cefret doltime lokomotif titriyor, saş şaş Doktoramız yok kazanıyoruz iki doktorluğun rush Tezgahınız yavaş, parazit yapma WhatsApp'tan araş Fanlardan daha çok dinler şarkılarımı emniyet Melek dolu mobese de beni almazlar kod dese Tezgahın tezgahın yavaş amcuk ondan fes değil de efekte 24 Benim çocuk seni kaldırır senin çocuklar senin laş Sisir Türkleri story bir sürü Türkleri çekiyoruz Ma